Merhaba sevgili arkadaşlar. 14 Haziran Salı gündüz Ankara yarış yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Ankara'da 9 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve takibinizdeki safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında şartlı 3'te 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı her ne kadar 259 günlük bir arası olsa da bugün Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 9 numaralı Sailor Kingdom isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 4 numaralı Wind Blast isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Hışvan çizgiye piste çıkacak olan 7 numaralı Hunting isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı Gül Nişan isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 4'te 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Halil İbrahim Akkaya'da piste çıkacak olan 1 numaralı Tur Demirkır isimli safkan'a vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Vedat Abis'e piste çıkacak olan 3 numaralı Karsambaç isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 22'de 4 ve yukarı Arapların 1300 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Mehmet Akyüz'e piste çıkacak olan 8 numaralı Aynı Nişan isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Muhammed Özdemir piste çıkacak olan 3 numaralı Hızlı Asiye isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan 5 numaralı Asrasyat isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Burhan Kılıç'a piste çıkacak olan 6 numaralı Kılıç Osman isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'a piste çıkacak olan 4 numaralı Demir Adam isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise bugün Vedat Abiz'e piste çıkacak olan 11 numaralı Dilafet isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise Handikap 15'te 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Emrah Sincar'a piste çıkacak olan 7 numaralı Victor Wallace isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Müslüm Çelik'e piste çıkacak olan 4 numaralı Bilende Rende isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Özcan Yıldız'a piste çıkacak olan 1 numaralı Ennabi isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise Handikap 15'te 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Ben burada siz yarış sever arkadaşlarıma Özcan Yıldız'a piste çıkacak olan 1 numaralı Halukan isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'a piste çıkacak olan 7 numaralı Şahin Mahmut isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mehmet Akzo piste çıkacak olan 6 numaralı Kocaoğlu isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mustafa Kemal Kumbas'a piste çıkacak olan 10 numaralı Çoban Kızı ve Saadettin Boca piste çıkacak olan 12 numaralı Kırmızı Başlıklı Kız isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hışbancı piste çıkacak olan 1 numaralı Vampir isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Saadettin Boca piste çıkacak olan 3 numaralı Erkmen isimli safkan olacak.
Buranın sürprizini ise Mert Ali Solmaz'a piste çıkacak olan 8 numaralı Ceyda Hatun isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizin olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.